Evet, öncelikle Denizli'mize hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel bir sonuçla e, Ali Barım Başkan'dan sonra o da yanımızda. E, tekrardan Denizli Büyükşehir Belediyesi'nde e, bugün itibariyle Bismillah dedik, yola çıktık. Artık Denizli için güzel şeyler, yeni şeyler söyleme zamanı. Artık biraz e, daha şeffaf, e, daha adaletli, daha hesap verebilir olma zamanı demek istiyorum. Tabii Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik konjonktür gereği biraz daha üreten projelerin yapılması gerektiğini, e, Denizli hemşehrilerimizin hayatını kolaylaştıran projelerin yapılması gerektiğini düşünüyorum. Bizim nezdimizde de, ilçe belediyeleri nezdinde de. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi artık hizmet etme zamanı, çalışma zamanı diyorum.
Efendim az önce Ali Rıza Başkanıma sordum. Ma- Mevcut bir borç açıklandı. Denizli'ye bu borç yüküyle bir hizmet yapılabileceğini düşünüyor musunuz? Siz de tecrübeli belediye başkanısınız artık. Nasıl işler bu durum, süreçte?
Vallahi çok güzel bir pas attı. Bana borcu var diyenler borcu bize göstermemişler. <laughs> Öyle değil mi?
Evet.
Yani bizim Merkezefendi Belediye'mizin borcu sürdürülebilir bir borç. Bir defa belediyeler borçsuz bir belediye olmaz. Yani bu ekonomik konjonktürde faizin, enflasyonun bu kadar arttığı bu dönemde e, hiçbir belediye, hizmet eden hiçbir belediyenin borcunun olmadığını düşünmüyorum ben. Önemli olan e, size verilen yetkiyi biraz önce başkanın da dediği gibi doğru kullanmak, doğru borçlanma yapmak ve bu borçlanmayı doğru yere yatırım yapmak çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ee, şimdi bizim o zaman ben biliyorsunuz çıktım e, açıklama yapmıştım borçlarla ilgili.
Evet.
Biz açıkladık, rahatız. Ama biz tabii buralarda nelerin olduğunu bilmiyoruz. Bilmediğimiz için de borcu soruyoruz, söylemiyorlar. Ama ben en son dayanamayıp Pamukkale Belediyesi'yle mi karıştırdınız beni diye bir e, video çekmiştim.
Evet.
E, şimdi başkanımla da onu konuşuyoruz. Bana söyledi borçları ama ben tabii izni olmadan söyleyemem. Yani benim e, hiçbir şey yani onların yanında en azından karşı olan ve ödeyebiliriz bir borç. Bugüne kadar Merkezefendi Belediyesi'nin S G K'ya ve vergi dairesine bir lira gecikmiş borcu yoktur. Ee, çalışma arkadaşlarımızın maaşları bir gün geç yatmamıştır. Bunlar da çok önemli. Ee, bunlara dikkat ettiğimizde baktığımızda aslında ekonomik yapı anlamında Merkezefendi Belediyesi'nin hiçbir ekonomik yapısında sıkıntı görünmemektedir. Ama bana bana e, hangi ithamlarda bulunacaklarını e, bir türlü bulamadılar. Hiçbir şey tutmuyor çünkü. E, sağ olsun Merkezefendi hemşehrilerim herkesten çok bana sahip çıkıyorlar. O dönemde de öyle sahip çıktılar. Bir tek işte borçtan çıktılar. E, o da geri tepti. Yani iki bin on dokuzda on beş bin olan fark biliyorsunuz.
Evet. elli beş bin.
iki bin yirmide elli beş bine e, artık bir şeyler değişti. İnsanlar görüyor. Ee, ve bu değişim gördüklerinde sandığa da yansıttılar. Tabii bizlere çok iş düşüyor şu anda.
E, hepimiz çok çalışmak zorundayız. Doğru işleri yapmak zorundayız. Ayağımız yere basmalı. Omuzlarımızın üzerindeki sorumluluğu çok iyi biliyoruz. E, bunun farkındayız. Artık çalışma zamanı.
Sanırım bir kolektif çalışma da gerekecek.
Kesinlikle öyle olması gerekiyor. E, bize verilen bu teveccühün sürdürülebilir olması ve devam edebilmesi için doğru hizmet, e, doğru bütçe yönetimi ve birlik, beraberlik ve ortak aklın çok kıymetli olduğunu düşünüyorum.